Evet çocuklar, size söylemiştik parka geleceğimizi. Biz yine grupça beraber parka geldik. Yakup'la Asel binmiş beraber. Yapma öyle, yapma. Bilal niye öyle tehlikeli şeyler yapıyorsun? Evet, Asel, Mina ile Yakup Tatravalli'de. Bana bakın çocuklar. Asel korktun mu?
Hayır, oynamıyorum, oynamıyorum.
Aa! Korkma, düşer öyle Yakup, ne yapıyorsun?
Cesur'la ben ebelemece oynayacağız.
Oynayın, oynayın.
Bizi çeksene.
Asel, Mina, tamam, Yakup kalktı. Yapma öyle, çok ses çıkartıyorsun. Kızarım sana. Yapma dedim, git Yakup'u yakala.
Asel Mina binsene.
Koş Yakup'u yakala. Hadi yakala Yakup'u, yakala. Ay bunlar yine koşuşturdu. Böyle aralardan mı girsem, ne yapsam? Bilmiyorum ki. Aha buldum onları. Gördüm işte. Kaçıyorlar hepsi. Ama böyle kaçarak olmaz. Gelin gelin, kaçarak olmaz Yakup. Asel de burada kaldı. Asel sen onlara yetişemezsin, yetişemezsin. Yakup yok mu? Nereye gitti? Koş bul onu. Koş. Hadi koş. Nereye gitti bakayım? Ay Asel. Koş koş, Yakup'u sen bul. Yakup'u bul bakalım. Aa, Yakup'u bulmuş. Yakup'u bulmuş bulmuş. Yakup burada. Bakın gidiyor. Nereye kaçtı? <laughs> Ne oldu? Tamam tamam, yakala onu, yakala. Hadi yakala. Nereye gittiler? Göremiyorum ki ben. Park kocaman. Yakup'u buldum. Yakup, Asel seni yakalıyor Yakup. Asel seni yakalıyor. Asel nerede sesi bir yerden geliyor ama nereden geliyor? Bir bakayım. Asel. Asel, Yakup geldi. <laughs> Buldun mu onu? Koş bakalım, koş. Cesur oradan düşersin, in bakalım. İn Asel. Cesur'u yakala Asel. Gel Cesur'u yakala, gel. Bak Cesur yukarıda, yakala onu. Gitti. Oraya çıkamazsın sen. Oradan olmaz, sen buradan tırman. Buradan tırman git. Hadi koş.
Cadı.
Kime be? Yakup.
Yavaş. Yavaş, dikkatli. <laughs> Seni yakaladı. Yakaladı. <laughs> Asel tut onu Asel. <laughs> Cesur kaçamıyor. Git Bilal'i yakala şimdi. Hadi. Bilal nerede? Gel Bilal'i bul. Hadi. Bilal, Bilal.
Gel gel.
Gel. Kimi yakalayacaksın? Gel gel. Gel, Yakup burada.
Arkadaşlar gizlenmenin yolunu buldum. Oradan.
Aa, seni yakaladı. Yakalandın Bilal. Yakaladı seni, yakaladı. Tut onu Asel. Yakalandın. Tamam. Yakala Yakup'u. Evet, herkesi yakaladı. Asel herkesi yakaladı. Nerede Cesur? Evet, benim adımı söylüyor bu arada arkadaşlar Asel. Büşra diye söylüyor. Duyuyor musunuz? Tam söyleyemiyor adımı ama <laughs> söylüyor. Kimi yakalayacağım? Gel gel. Asel orada bak. Asel kaydırağın içinde. Asel ya, Cesur geliyor Cesur. Aa! <laughs> Yakup geldi. Bağırmayın ama. Gel gel Asel. Gel, Yakup kaçıyor, gel. Gel. Arkadaşlar videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Biz hep parka gelince sizler için yeni yeni videolar çekiyoruz. Videosuz kalmayın diye. Böylece her gün neler yaptığımızı da görüyorsunuz parkta. Çocuklarla uğraşıyoruz. Yakup nerede?
Yakup kaçtı benden. Ben orada oturdum biraz. Yok değil mi?
<laughs> Yakup nerede acaba?
Elif bak, burada kimse yok Elif.
Yakup nerede Cesur? Yakup bulunmuyor. Şu anda Yakup bulunmuyor.
Elif bak, bilekliğin düşecek.
Hiç. Ay, Yakup burada. Yakup gel gel, videomuzu kapatalım artık. Arkadaşlara bay bay yap. Arkadaşlar bunlar oynamaya devam ediyor. Biz videomuzu kapatıyoruz. Asel bay bay yap Asel. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Çocuklar oynasın, ben de biraz dinleneyim.